Gül aldım elime, kokladım, kokladım Muhammed diye. Bir gül aldım elime, kokladım, kokladım Muhammed diye. Amine anne, Abdullah baba dünyaya geldi Mekke'de. Amine anne, Abdullah baba dünyaya geldi Mekke'de. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. 40 yaşına gelince Cebrail geldi, peygamber oldu, alem sevindi. 40 yaşına gelince peygamber Cebrail geldi, peygamber oldu, dünya sevindi. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. 63 yaşında dünyadan göç etti. Kur'an'a, sünneti, müminlere hediye. 63 yaşında dünyaya göç etti. Kur'an'ı, sünneti, müminlere hediye. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Kutlarken doğumunu arıyoruz rahmetini, şefkatini. Rüyada olsa bile gülümse, gülümse, gül sevgili, gül sevgili.